Merhaba değerli öğretmen arkadaşlarım. Bugün sizlere e, dikte, özellikle de dil öğretiminde çok kullanılan ve kullanılması gereken, hemen hemen bütün sınavlarda kullanılan bir teknikten bahsedeceğim. Öğrenci duyduğu sesi yazabilmesi. Yani bununla ilgili bir örnek yapmak istedim. Ee, örneği şuradan açıyorsunuz dosyanıza. Yani etkileşim dikte aracını kullanıyorsunuz. Dikte aracı kurduktan sonra ben bu sefer sizlere hazırlık yaptım. Onun için şöyle bir örnek yaptım. Duyduğunuz sesi yazmanız. Ben burada bir şiir yazdım. Yani şiir okudum. Ee, bir şiirin metnini buraya koydum. Yani aslında şuraya yüklediğim sesi. Buraya yüklediğim sesi. Bir daha söylüyorum. Bu ses şuradan basıyorsunuz. Sesi daha önce e, aldım ben. Bu sesi aldım daha önce buraya. O sesi buraya ekliyorum. Bu sesi aldıktan sonra öğrenciden buraya yazmasını istedim. Yani metni buraya yazması istedim. Aslında birkaç tane ses yükleyebiliyorsunuz. Yani arka arkaya yeni cümleler, yeni sesler, yeni ifadeler kullanabiliyorsunuz. Buraya geldikten sonra e, bunu önce bir publish edeyim. Play'e bastığım zaman aslında sizin ekranınıza, çocuklar ekranına, yani öğrencilerin ekranına şöyle bir şey çıkıyor. Burada dikte aracı var. Dikte aracı var. Dikte aracına e, mesela dikte aracına bastığı zaman aynı şekilde buraya bunları devam ediyorsunuz. Ben de bundan sonra eğer yazdığı zaman cevabını buradan görebiliyorsunuz. Çocuğun ne yazdığını cevabı gösterebiliyorsunuz. Tekrar başlatabiliyor çocuk. İstediği kadar duyduğu şeyi anlayabiliyor. Bundan dolayı da dikte aracı başka sistemlerde çok az olan ama çok güzel bir araçtır. Bunu bilin. Ha, bir de şunu söyleyeyim. M P dört yükleyebiliyorsunuz. M P üç yükleyebiliyorsunuz. Diğer değişik ses dosyalarını buraya yükleyebiliyorsunuz. Ee, uygulamaları çok geniş. Kullanmanızı tavsiye ederim. Dikte aracı xerte'de e, çok başarılı bir şekilde yönetilebiliyor. Bir de şu var. Sayfanın istediğiniz kadar istediğiniz yerine yazabiliyorsunuz. Yani çocuk bir cümle buraya yazıyor. Bir cümle buraya yazıyor. Bir cümle buraya yazıyor. Böyle istediği kadar sayfaya ekleyebiliyor. Onun için e, dikte aracı bir daha göstereyim. Hmm, etkileşim materyal dikte aracı işinizi çok rahat, çok da güzel görecek iyi bir araçtır arkadaşlar. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.